Kudüs'ten herkese selamlar. Herkesin cuması mübarek olsun. Şimdi yine Kudüs'teyim. Kudüs surlarının hemen dibindeyim. Bakın şöyle göstereyim. Arkamdaki sur Kudüs surları. Ve hemen Kudüs surlarının yanı başında bir otel var. Bakın arkamda gördüğünüz bu otel Notre Dame France Oteli. Bu otelin bir anısı var arkadaşlar. Onu anlatacağım size. 1948'de Birleşmiş Milletler burada bir yeşil alan tespit ediyor. İsrail ile Ürdün sınırı arasında o zaman sınır burasıymış. Burada bir yeşil alan tespit ediyorlar ve buraya hiçbir kimsenin girmesine izin verilmiyor. Ve bu otelden Ürdün'ü seyreden bir papaz pencereden Ürdün'ü seyrederken hapşırıyor ve ağzından dişleri düşüyor. Ve dişlerini almak için bahçeye iniyor ama Birleşmiş Milletler askeri izin vermiyor. Rahip bu sefer İsrail askerine başvuruyor. İsrail askeri izin veriyor ama bu sefer Ürdün askeri izin vermiyor. Ve dişini yine alamıyor. Bu konu tabii çok uzuyor. Birleşmiş Milletler'e kadar gidiyor. Birleşmiş Milletler'de bir heyet oluşturuluyor. Ve heyetin aldığı kararla rahibin dişi bahçeden alınıyor ve rahibe geri veriliyor arkadaşlar. İşte bu otelin penceresinden Ürdün'ü seyreden rahip. Notre Dame France Oteli. Kudüs'te hemen surların dışında metro istasyonunun yanında.